Bir yandan geçen hafta siz yoktunuz, sizinle konuşamamıştık ama o Pervin Çakar fotoğrafı üzerinden gerçekten AK Parti'ye hediye edilmiş bir afiş yorumları da yapıldı. Bahçeli'nin bu çıkışları, Erdoğan'ın çıkışları, yani belli ki yerel seçimde de böyle bir propaganda sanki izlenecek gibi görünüyor. Bir yandan CHP de şeffaf işbirliğine açık mesajı veriyor. Tabii ne olur ne olmaz bilmiyoruz ama muhalefet bu oyuna gelmemek için ne yapabilir? Ve CHP ile HEDEP meselesinde özellikle CHP muhalefet partisi olarak nasıl bir yol izlemeli sizce?
Aslında CHP sadece kendisi gibi davransa yeter. Yani kendi kuruluş ilkeleri, partisi programı ve Türkiye'nin şu anda hep üzerinde durduğumuz, eleştirdiğimiz, çizdiğimiz kötümser tablolardan nasıl çıkacağına ilişkin güçlü ve güvenilir bir paradigmayla halkın karşısına çıkması lazım.
Hı hı.
Şimdi biraz evvel sevgili Gökmen Öğüt aslında çok doğru şeyler söyledi. Ama aslında söylemiş olduğu, yani toplumdaki tepkisizlik, çok haklı bir takım eylemlere katılmamak konusunda çizdiği tablo son derece doğru, gerçekçi ama orada bir konu var ki sivil siyasetin ya da siyasal partilerin ne kadar yetersiz ve toplum bu konuda bilgilendirmekte, toplumla iletişim kurmakta da eksik kaldıklarını gösteriyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani siyaset bunun için yapılır.
Çok haklısınız Sayın. Hı.
Siyasetçiler bu konuda gereken mesajı vermek zorunda, verirler. Ama bütün bunları hepsini bir tarafa bırakalım.
Hı hı.
Çünkü sadece eleştirerek bir yere gidemiyoruz. Şimdi şu anda söylememiz gereken şey şu. Bir kere çevremizde ciddi bir ateş çemberi var. Bakın İsrail, Hamas'ın yapmış olduğu, bana göre İsrail'in son derece işine yarayacak bir çıkışla bir eylem sonucu Gazze'den Filistinleri sürüyor. Yarısını işgal etti. 1 milyon kişi yerinden çıktı. Şimdi geri kalanları da dümdüz edecekler. Çünkü hiçbir şey kalmadı ortalıkta. Ve bunu zafer gibi algılıyor Hamas. Yani o rehinelerin bırakılmasını kutluyorlar, bayram gibi kutluyorlar ve bizdeki onların yandaşları da onları alkışlıyor. O yüzden özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi dışımızda ve çevremizde yaşanan olaylarla ilgili çok ciddi bir tavır sergilemesi lazım. Ne oluyor diye. Mesela ben şeyi çok beğendim. Özgür Bey'in hep beraber genel başkanlar eğer bu konuda samimiysek gidelim demesini.
Hı hı. Filistin'e değil mi?
Evet.
Gidelim. Güzel, tamam
Somut bir çıkış oldu. Hı hı.
ama bu çok somut ve bence de etkili bir çıkış. Ama öte yandan biz ne kadar çok ciddi anlamda Filistin konusunda Hamas'ı tuttuğunu söyleyen iktidarın İsrail'e yapılan lojistik desteği, akaryakıt akışını hiçbir şekilde engellemediğini, hatta bunun içerisinde olduğunu gösteriyor. Şimdi işin bu tarafı da var. Ya bunların dile getirilmesi lazım. Bununla ilgili mesela çok ciddi anlamda bu konu gündeme getirilip tutulabilir. Başka türlü insanlar kolay kolay harekete geçmiyorlar. Biz şuna benziyor şimdi. Ben Gökmen Bey söylerken aklıma geldi.
Hı hı.
Garcia Marquez'in ünlü bir romanı vardır. Kırmızı Pazartesi.
Evet.
Evet.
Santiago Nasar aklıma geldi.
Herkes bilir ama söylemez değil mi? O günün geleceğini.
Santiago Nasar dışında onun iki tane kardeş tarafından bir namus cinayeti suçlamasıyla öldürüleceğini bir cinayet herkes bilir o kasabada.
Evet.
Yani şimdi biz de bu şekilde oturup bekleyemeyiz muhalefet olarak. Burada yapılması gereken şey bu Kürt meselesi, Kürt alerjisi aslında bazı Kürt siyasetçiler tarafından da kullanılıyor. Yani şimdi onlar da bu konuda bir baskı ve tabii ki şey var, baskı var.
Hı.
Bu baskı da yeni değil yani bizim gençliğimizde de vardı. Hala devam ediyor. Ama sonuçta onların da demokrasiyi ve eşitliği savunmaları, tam demokrasiye geçiş savunmaları konusunda tavırlarını açıkça belli etmeleri lazım. Şu anda ben size çok açık bir şey söyleyeyim. Bir formül bakın, çok basit. Eğer HEDEP bu kadar baskı altında kalmak istemiyorsa ve CHP dahil AKP ve MHP'ye karşı olan partiler, büyük partiler eleştirmek istemiyorlarsa yapacakları tek şey HEDEP, ben aday çıkartıyorum İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, İzmir, Antalya'da, Mersin'de, Adana'da desin, bütün bu eleştiriler kesilir.
Hı hı.
Ya da ben çözüm sürecini yaptıkları gibi Adalet ve Kalkınma Partisi o zaman biz barıştık. <laughs> Adalet ve Kalkınma Partisi, onları destekliyoruz. Yerel seçim desinler, bu iş biter. Söylemek istediğim şey şu, belki biraz şey gibi geliyor, abartılı gibi gelebilir ama burada yapmak istenen şey şu. Ne bahasına olursa olsun iktidarı alalım. Ama bunu Türkiye'nin sorunlarını çözmek, Türkiye'yi iyi yönetmek, yerel yönetimleri güçlendirmek için falan yapmayacağız. Biz iktidarımızı sürdürmek adına yapacağız gibi bir anlayış var. Bu konuda gayet iyi anlaşıyorlar şeyler. AKP ve MHP. Çünkü mutlular. Yani bu işten <clears throat> maddi çıkar sağlandığı ortada. Yani bunu Sağır Sultan dahil herkes biliyor, duyuyor. Bu var. Ayrıca iktidarın nimetlerinden başka türlü de olsa yararlanmak var. Yargıda ama bir yandan da bir aralarında çekişme de çıkıyor biliyorsunuz. Ben geçen gün hatırlıyorum, bundan bir önceki konuşmasını Sayın Bahçeli'nin dedi ki biz dedi onların kimlerle görüştüğünü bildiğimiz halde buna ses çıkartmadık, bağrımıza taş bastık dedi. Yani kimlerle görüştü? Benle görüşmediler işte, şeyle görüştüler o sırada. HDP ile görüştüler, yani destek istediler. O yüzden bu konuda Kürt sorununu bu şekilde gündeme getirmek, bunu bir ayrışma unsuru olarak kullanmak Türkiye'ye yarar getirmez, siyasete hiç yarar getirmez.
Hı hı.
Kaldı ki asıl tartışmamız gereken şey Türkiye'nin dünyadan dışlanması şu anda şu süreçte. Bakın, Avrupa ciddi anlamda neredeyse faşist partilerle 1930'lardaki Avrupa manzarasına benzeyen bir görünüm çiziyor şu an. Hep sağ partiler iktidara geliyorlar. Almanya'da iki tane, tırnak içinde söylüyorum, sol olduğunu iddia eden parti var. Tamamen Amerikan dümen suyunda. Yani Konrad
Ve övünüyorlar bununla da, Amerika ile birlikte olmaktan övünüyorlar.
Evet. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda yenilgiden sonra hükümeti kuran Konrad Adenauer dahi bu kadar Amerikancı değildi. Böyle bir tablo çizmedi. Şimdi Rusya'ya karşı böyle bir şey çiziyor. Türkiye'nin, ben özellikle bunu CHP'den bekliyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü nedir? Bunu söylemesi lazım. Bunu nasıl gündeme getirmeli ve nasıl hayata geçireceği konusunda seçmeni inandırmalı. Bakın, Amerika o kadar iyi bir kurgu yaptı ki Merkel siyaseti bıraktı.
Peki. Hı hı.
Rusya ile iyi ilişkiler kurmak üzere olan Avrupa Birliği'nde Almanya özellikle o kapıları kapattı. İngiltere Avrupa Birliği'nden çekilerek Avrupa Birliği'nde Almanya-Fransa eksenini bozdu.
Hı hı.
Eksenini bozdu ve şimdi iktidara gelmekte olan sağ partilerle Avrupa tekrar enerjisi olmayan, nüfusu yaşlanmış ve üretim yeteneği giderek azalan bir topluluk haline geldi.
Hı hı.
Türkiye bütün bunları görerek geleceğine ilişkin bir tablo çizebilir. O hiçbir şey yapmıyoruz biz. Sadece kendi içimize döndük. Dışarıdan borçlanıyoruz. Aldığımız paralarla inşaat yapıyoruz. O inşaatlardaki yolsuzlukları da her gün gündeme getirip kamuoyunu gerçek gündemden uzaklaştırıyoruz. İşte yok güzellik salonları açılmış. O bitti. Şimdi futbolcular 40 milyon dolar bakın. Yani gayri safi milli hasılası kayıt dışı hariç 900 milyar dolara yaklaşan bir ülkede 40 milyon dolar konusunda 40 gündür neredeyse bu haberler kopartılıyor.
Evet, siyaset kirlendi diyorduk iddialarla. Futbol da kirlenmiş belli ki.
Ama siyasetin sorgulanması, siyasetin neden kirlendiğinin araştırılması konusu bu şekilde önleniyor. Bravo, ben çok iyi bir algı yönetimi yapıyorlar ve ondan sonra bakıyorum ben, işte biz de onunla ilgili yorumlar yaparak günü geçiriyoruz. Bunun böyle olmaması lazım. Muhalefetin yapması gereken şey, anlattığı kötülükler tamam. Bunlardan nasıl kurtulacağımızı, hangi rasyonel reçeteleri uygulayarak sağlığımıza kavuşacağımızı anlatmak.
Evet, doğru.